Şanlıurfa'da Balıklı Göl'deki bir bankta unutulan cep telefonunu bulan vatandaş telefonu sahibine teslim etti. Kaybettiği telefonuna kavuşan Ali Öncel bu davranışın tüm herkese örnek olmasını istedi. Telefonu bulup sahibine teslim eden Mustafa Kılıç da insanlık gereği vazifesini yaptığını kaydetti.
Olay, Şanlıurfa'nın tarihi turistik dini mekanları arasında yer alan Balıklı Göl platosundaki park alanında yaşandı. Balıklı Göl'e gezmeye giden Ali Öncel dinlenmek için parktaki bankta oturdu. Namaz kılmak için oturduğu yerden ayrılan Öncel, camiye gittiğinde cep telefonunun olmadığını fark etti. O sırada parkta gezen Mustafa Kılıç bankın üzerindeki cep telefonunu fark etti. Telefon rehberine giren Kılıç, "Kızım" adlı numarayı aradı. Telefonu açan olmayınca rehberdeki başka kişilere ulaşmaya çalıştı. Birkaç denemede kimseye ulaşamayan Kılıç, birilerinin telefonu aramasını bekledi. Camideki bir vatandaştan telefonunu isteyen Ali Öncel, zaman kaybetmeden kendi numarasını aradı. Telefonu açan Mustafa Kılıç, Ali Öncel'e durduğu yeri tarif etti.
Ondan sonra siz aradınız.
Eyvallah.
Ha, yani e, aramışsınız, sizin telefonunu aradım.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Evet. Telefonumu e, şeyin üzerinde unutmuştum oturduğumuz yerde. Camiye gitmek için kalktık oradan. Telefonumuzu unuttuk. E, telefon numarasını geri aradık. Arkadaşımız çıktı. E, arkadaşımız telefonu bulmuştu. Allah kendinden razı olsun. Hemen dedi gel telefon bendedir. Hemen gel benden al dedi. Biz de geldik telefonumuzu aldık. Allah bin, bin kere razı olsun.
Herkese örnek olsun.
Herkese örnek olsun. Ee, böyle insanlar olduğu sürece hiç kimsenin hiçbir şeysi kaybolmaz.
Her insanım diyen, yani Müslüman olması önemli değil. İnsanım olan diyen bir insanın şunu yapması doğal bir şeydir yani. Oradan telefon aldım, sahibine şey ettim. Allah'a şükürler olsun. İçim de rahatladı. Ha, fazla bir şey diyecek gerek yok yani. <laughs>
Teşekkür ederim. Biz, biz de şu şeyden kalacağız. Allah razı olsun. Ya kusura bakma.